Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene yani 2015 yılında sizlerle farklı videolar paylaştık. Bir sürü kuluçka videosu paylaştık. Bunlardan çıkan civcivlerimiz oldu. Sizin de gördüğünüz gibi zamanla büyüdüler. İçinden horozlarımız çıktı. Mesela bu horozumuz gibi. Tavuklarımız çıktı. Bu tavuğumuz gibi. Bu şekilde sürümüzü çoğalttık. Bugün sizlerle farklı bir bilgiyi paylaşacağım. Ama ilk önce tavuklarımın öğle yemeği vakti geldi. Onlara sizlerle birlikte yemlerini verelim. Karınlarını doyursunlar. Hint horozumuz. Hadi şimdi yemlerini verelim. Tavuklarımız iyice acıktı. Öğle yemlerini yani buğdaylarını veriyoruz.
Bu şekilde 3 öğün besliyoruz. Dediğim gibi bu sene birçok yeni civcivimiz yetişti. Onlar tavuk ve horoz oldu. Bu horozlardan kestiklerimiz oldu. Yine yakın zamanda iki tane bu sene gelişen horozumuzu kestik. Onların isimlerini de şimdi ekrana getirelim. Gördüğünüz gibi kestiğimiz horozlarımız taze ve doğal olarak pişirmeye hazır ettik. Bu şekilde satın alan kişilere verdik. Bu sene gelişen yeni piliçlerimizin de birçoğu yumurtlamaya başladı. Onlar yumurtlamaya başlayınca yumurta sayımız da arttı. Yaklaşık günde 13-15 arası bir yumurta oluyor. Uzun bir zamandan sonra rekor olarak geçen günlerde 17 tane yumurta topladık bir günde. Şimdi o yumurtaları hep bir arada görelim. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın yumurtaları çeşit çeşit, renk renk, boy boy. Tavuklarımız yumurtlamaya başladı. Yeni piliçlerimiz gördüğünüz gibi. Fakat bu yumurtaların bazen ince kabuklu olabiliyor. Ya da tavuklarımız yumurtalarını yiyebiliyor. Yumurtladıkları yumurtaları. Ya da örneğin kuluçkaya kurt tavuk yatırmışsınızdır. Bir de bakmışsınız kurt tavuk yumurtalarını yiyor. Bunu önlemek için, kurt tavuğun yumurtalarını yememesi için, tavuklarımızın yumurtladıkları yumurtaları yememesi için Ve yumurtaların ince kabuklu olmaması için yapmamız gereken bir şey var. Bugün sizlerle o bilgiyi paylaşacağım. Bu dediğim olumsuz şeylerin olmaması için tavuklarımıza kalsiyum ihtiyaçlarını karşılamaları için küçük taş ve çakıllardan vereceğiz. Daha önceki videolarımda sizlere de bahsetmiştim. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bahçenin bir kenarında küçük ve taşlar, çakıllar bu şekilde duruyor. Tavuklarımız bunları zamanla yiyor. Beslediği yerde toprak olmayan arkadaşlar ya da toprak olup da böyle küçük ve taş çakıllardan olmayan arkadaşlar biraz sonra yapacağım şeyi yapabilir. Evet, tavuklarımız da buğdaylarını hemen hemen yedi. Hadi şimdi o bahsettiğim küçük taş ve çakıllardan nasıl elde ettiğimi görelim ve getirip tavuklarımıza verelim. Görmüş olduğunuz gibi burada kalın inşaat kumumuz var. Bunun içinde bir sürü küçük çakıl taşlarından var. Tam da tavuklarımızın istediği gibi. Bunları elde etmek için şu şekilde kalburla eliyorum. Ve bizim ihtiyacımız olan, yani istediğimiz küçük çakıl taşları ortaya çıkıyor. Bunları bu şekilde eleyip tavuklarımın önüne koyacağım. Siz isterseniz elemeyip de direkt bu şekilde verebilirsiniz. Tavukları beslediğiniz yerde bir köşeye taşlarla çevirip yer yapıp içine bir çuval kalın inşaat kumundan koyabilirsiniz. Hem tavuklarınız beslenir hem de içindeki küçük çakıl taşlarından yerler. Bunun yanında tavuklarınıza mermer tozu da verebilirsiniz. Tavukların yumurtalarının daha sağlam olması için ve ihtiyaçları olan kalsiyumu karşılamaları için mermer tozu da verebilirsiniz.
Biz sizlerle bugün bu çakıl taşlarından vereceğiz. Bunlardan dere kenarlarında da mutlaka bulabilirsiniz. Hadi şimdi biraz bu şekilde eleyerek bu çakıl taşlarından elde edelim. Evet arkadaşlar. Biraz eledim ben yeteri kadar. Sizlerin de görmesi için. Şimdi bunu götürüp biraz önce gördüğümüz kasanın içine dökeceğiz. Evet, tavuklarımız buğdaylarını yemeye devam ediyor. Çakıl taşları gördüğünüz gibi burada. Onları şimdi dediğim kasaya dökeceğiz. Evet, kasaya döktük. Gördüğünüz gibi rengarenk. Dediğim gibi bunlardan dere kenarlarında bulabilirsiniz ya da kalın inşaat kumu içinden böyle bu şekilde. Tavuklar bunları elbette bir anda yemeyecek. Zamanla yavaş yavaş göreceksiniz, burada bir şey kalmayacak. Tavukların bunları yediğine de şu şekilde tanık olabilirsiniz. Tavuk kestiğinizde veya horoz taşlarının içinde mutlaka bu taşlardan göreceksiniz. Bunu bu şekilde niye yapıyorduk tekrar hatırlatalım. Eğer tavuklarımız ince kabuklu yumurtluyorsa ya da yumurtladıkları yumurtaları yiyorlarsa ya da kuluçkadaki gurk tavuğumuz altındaki yumurtaları yiyorsa bu şekilde taş yeme ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. Elbette dağıtacaklardır ama yine de yedikleri kadar yiyecekler. Çakıl taşının yanında, bu küçük taşların yanında dediğim gibi mermer tozu da tavuklarınızın yemine karıştırıp verebilirsiniz. Ben hiç denemedim. Yani bu şekilde veriyorum genelde. Mermer tozunu denemedim. Bu şekilde yeterli oluyor.
Mutlaka tavuklarınızın bu şekilde çakıl taşlarını yemelerine özen gösterin. Bu sene yetişen Astrolop cinsi kızlarımızdan biri. Birçoğu yumurtlamaya başladı. Bu elime atlayan bir civciv vardı, hatırlarsınız. O da yumurtlamaya başladı. Hemen hemen çoğu yumurtluyor yani. Üçüncü ve dördüncü gurkumuzun civcivlerinin çoğu yumurtluyor. Beşinci gurkumuzunkiler henüz başlamadı. Bu sene yetişen Susex Light cinsi horozumuz. O da maşallah büyüdü. O da ötüyor artık. Bunlardan biri satılacak Sussex Light'lardan. Diğer horozumuz da gördüğünüz gibi diğer tarafta. Şu çilli kızımız da yumurtluyor. Aradaki. Yine bildiğiniz gibi bu kızımız da yumurtluyor. Kesin burada. Evet. İlk defa görüyorum sizlerle birlikte. Bu sene yetişen beyaz kızımız, beyaz civcivimiz. Gördüğünüz gibi o da yumurtluyormuş. İlk defa siz denk geldi yani. O da bu şekilde yumurtlasın. Kapatalım. Bu ekmek pişirdiğimiz fırınımız. Fırınımızın içinde. Evet arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızda olduk. Lütfen YouTube RazaneR kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum bu şekilde.
İlerleyen zamanlarda yeni videolarımızda tekrar karşınızda olacağız. Hepinize sağlıklı, bereketli üretimler.